Şükür bizi kavuşturana. Şükür hayatıma. Şükür her, her, her nefesime. Oh, ne güzel geliyor değil mi? Şükretmek, teşekkür etmek. İçinde duyduğun o canla, o sevgi alanınla buluşabilmek ve bunu paylaşmak. İlle birisi olması da gerekmiyor yanında. Birisi varsa ne ala. Ya da evrenle, kendi kendinle. Şifalanma üzerine birkaç böyle e, paylaşım yapıyorum. Ve bana e, kaza ertesinde bilhassa şifalanırken hem bedenimde hem içsel olarak ne iyi geldi. Onları teker teker gireceğim. E, örtüşecekler e, birbirleriyle. Farklı kapılar da açacaklar. Aynı zamanda bu birinci. Çünkü her şeyin özü bana göre teşekkür, minnet, şükretmek, şükran. Gününü şükretmekle geçir. Küçük küçük ne kadar hatırlayabilirsen yapmaya başla. Bu şükretme biraz daha böyle o kalp alanında buluşma da verecek ya sana. An ve anda buluşma verecek ya sana. O böyle o zaman zor anlarda, sıkıntılı anlardaki dur bakalımlar, tekrar bir bakayım buna. Ya hayat bana ne göstermeye çalışıyorlar gelişmeye başlayacak. Ve her bundan sonraki pratiğin güçlü bir temele oturacak. Onun için diyoruz, diyorum, şükretmek çok sıkı bir temel. An be an zorlukları göğüsleyebiliyorum. Biraz da duruyorum ve tekrarlayacağım. An be an zorlukları göğüsleyebiliyorum. Esasında an be an zorluklar acayip güçlü, oraya geleceğim. Aynı zamanda doğal pratiğim. Çünkü bu an yaşadığımız Gerçekten yaşadığımız, gerçekten canlı tek an. Dolayısıyla anda olduğun zaman mesela duyuyor musun cırcır böceklerini? Nasıl inanılmaz, nasıl güzel. Kafanda oraya buraya gideceğine bu anın içerisindeki cırcır böcekleriyle wow, canlı oluyorsun, canlanıyorsun, canlanıyorsun. Bedenindeki hislere konsantre olunca, mesela avuç içlerini hissedebilmen en kolayı. Böyle gözlerini kapıp kollarını hafif açıp avuç içlerini gökyüzüne doğru çevirdiğinde çok kısa bir süre sonra bıcı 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 bir şeyler duymaya başlayacak. Hop, seni ana getiriyor. An be an çalışımlar. Ben bu arada an ve an da diyorum, an be an da diyorum. An be ana bir türlü alışamadım. Onu da <laughs> burada getireyim. Fakat bunun böyle Türkçe'de doğrusu buymuş. Ancak an ve an, yani bu anın farkındalığı, hemen öbür anın farkı, hemen öbür. An be an o, yani tekrar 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 ve süreklilikle. Beni bıraksan burada çok paylaşacağım. Şu ana da geldim. Yeni yeni idraklarıma da geldim. Ona bayılıyorum. Onun için iyi ki, iyi ki can dostlarımı dinledim. Böyle böyle bir paylaşımlar yapmaya başladım. Ee, küçük küçük paylaşımları yaparken de böyle o farkındalığım geliyor. Çok enteresan, çok enteresan. Yani biraz uçuk kaçık neyse ama Allah'ıma bin şükür, şükür. An be an farkındalık. Wow, okey, bir değişimin, bir sürecin içerisindeyim. Az çok onun farkındayım. Kendimi bir bu ana odaklarsam ve gidenle ah ah vah vah, o nasıl oldu, bu nasıl oldu, orada o ne için burada, yaşam bana ee, ne söylüyor bununla, ben bunu nasıl değerlendirebilirim ki gelişimime, sevgi alanıma, açıklığıma ve oradan iletişimime seninle, sevdiklerimle, kimle en basit kontağa geçiyorsam bile onunla e, Zeynep'ten, kalbinden, gücünden, e, ışığından e, olabilir.
Ben şu anda bunu karşılayamıyorum. Aynı zamanda fark edeceksin bunu. Daha derin olaylar karşılayamadığımız için içimizde özgürleşeceğimiz tekrar tekrar geliyor. Oradan anlıyorsun. Tekrar tekrar sıkılıyorsun. Aynı zamanda tekrar tekrar gelişimin için, dönüşümün için desteklisin. Desteklemek boş ver. Hayat desteklemekte seni. Böyle söyleyeceğim. Ee, evet. Bir kal, bir kendini kucakla. Yapabilirsin, yapabilirim. Ee, dünyanın hepimize ihtiyacı var. Kalpten, o eşsizliğinden. Teşekkür ederim. Kalbin hep canlı. Hep o anda. Geçmişte ya da gelecekte değil. Saf dediğim bu böyle hiçbir şey bilmeyen ne anlar? Hani öyle deriz ya. O tarz saf değil. Yargı yok. Açık, huzurlu, yepyeni. Her an yepyeni. Sende oluyorsa öyle veya bu şekilde evrenin parçası. Kime düşmüş ki onu yargılamak, söylenmek? Kime düşmüş ki? Evet yapıyoruz, hepimiz yapıyoruz. Ancak zihnin esiri olduğumuz zamanlarda çok daha fazla yapıyoruz. Bu söylediklerim sana böyle biraz ya, ha Allah Allah, yok canım yani benim şunu şunu kabul etmeme imkan yok veya gibi gibi gelecek. Ancak gene bir dur bakalım. Şifalanma, kendimizi anlama, bilme, sevme ve oradan akabilme, yaşamla akabilme adına da. Onun için evet, e, kaza sonrası çok güçlendi ve de hazırlanırken böyle birkaç notuma bakıyorum. Okey, ne üzerine konuşacağız? Diyorum ki ya hakikaten o anlar geliyor.
Böyle iyice zorlandığın zaman pratik çok güçlenebiliyor. Eğer sen onu alabilirsen, kendine biraz alan açabilirsen, o da bugünkü paylaşacağıma çok güzelce bize e, getiriyor. O da ne olmaktaysa, büyük küçük, seni az etkiliyor, çok etkiliyor. Neyse, bir sürü e, e, katmanı var bunun. Olanla boğuşmak, kavga etmek, karşısında kalmak, çırpınmak bir anlamda. Çünkü çok çırpındım. <laughs> Ee, ona açılabilmek, göğüsleyebilmek, kabul edebilmek beni çok güçlendirdi. Güçlendiriyor. Um, çırpınmak, kavga etmek, ne kadar uuu, tabii inandığımın arkasında dururum, böyledir, şöyledir. Evet. Ancak böyle vum diye ya da küçük küçük belki tekrar tekrar aynı durum gelmekteyse belki senin benim bildiğimden farklı bir şey var burada. Sana, bana sunulmakta olan. Um, ne kadar bilirsek bilelim. Hep yaşadıklarımızdan öğrendiklerimiz, bildiklerimiz. Evet, zaman içerisinde bu bilgeliğe dönüşebiliyor. Ancak dönüşmeden de zihin tarafından doğrular, yanlışlar. Ha, bu katiyen olamaz. Bu evet. Bunu kabul edebilirsin. Bunu katiyen kabul edemezsin. Gibi bir takım, e, bu da yaşamın parçası bir yerde. E, polarity, yani e, iki taraf, iki birbirinin karşı tarafı arasında gidip geliyoruz. Bu karşıların belki ortasında, belki bazen bu tarafa, belki bu tarafa doğru dengelenmek de bizlerin yaşam içerisinde sanki e, sorumluluğu gibi, değil mi? Şifalanma adına, e, gerçeğinle buluşma e, adına. Tekrar gel, tekrar gel.
Duanı, niyetini tazele. Sun, sun, hep sun. Ve bunları zaten sundukça ve olanı değerlendirmeye başladıkça, alan genişlemeye başladıkça bakalım neler olacak. Her gün ne kadar kendine alan sunmaktasın? Ne kadar olanla tahmininin, planladığın dışında geldiği zaman, canın hafif acıdığı zaman, sıkıştığın zaman biraz ya dur bir dur ya diyorsun. Ne kadar hemen eldivenleri giyip olur mu katiyen şudur budur falan, İnanılmaz nedenlerin olmasına rağmen tekrar geliyor, tekrar geliyor. Okey, ne kadar alan sunuyorsun gün içerisinde? Olan oluyor. Onu değiştirebiliyor musun? Hayır. Dur bakalımla ne kadar daha güçleniyorsun? Ne kadar daha ha nefesimdeyim ya. Okey. Bu anın e, şifası bana çok iyi geliyor. Ve de sana çok iyi geliyor. Nasıl bana iyi geliyor diyeceksin. <laughs> Hemen söyleyeceğim. Tüm sevdiklerime iyi geliyor. Etrafıma iyi geliyor. Dünyaya iyi geliyor. Tüm evrene iyi geliyor. Yani şöyle, sen şifalandıkça tüm evren şifalanıyor. O sıkışıklıkta özgürlük var. Çok enteresan. O sıkışıklıkta şifa var. O sıkışıklıkta sevgi, açılım var. Onları alabildiğin yerde. Vav, çok iyi değil mi? Dolayısıyla kaza diyelim, seni çok acıtan olaylar diyelim, küçücükten belki en zorlayana kadar onlar görülesi ve görülesiye güç veren bu an. Ne geçmiş, ne gelecek. Wow, ne güzel değil mi? Ne güzel değil mi? Yani bunları aldıkça Sürekli karar veriyoruz. Onu mu yiyeyim, bunu mu yiyeyim? Oraya mı gideyim, bunu mu yapayım? Bu prezentasyonda şöyle mi başlayayım, böyle mi başlayayım? Şunu mu tutayım? Her karar senin sevgi alanın, senin özgürlük alanın, senin dansın, senin sorumluluğun, senin araştırman ve senin için görülesi. Yani daha ne diyeyim? Ee, hayırlı uğurlu olsun <laughs> diyeceğim. Yani e, bak bakalım bu söylediklerim böyle seni biraz biraz e, hmm, hmm, hmm. Gel, gel. Ee, bazen daha zor. Bazen gitgeller çok olacak. Bazen gelememe alanların çok olacak. Ona da kabul. Ya şu anda hiçbir şey anlamıyorum. Hiçbir şey indirgeyemiyorum. Şu anda canım çok yanıyor. Okey. Kabul. Ona da kabul. Ona da alan. Bakalım o alan sana, pratiğine, dönüşümüne neler sunacak? Ve senden bana, benden ona. Beraberiz. Kalplerimiz bir. Aldığımız adımlar farklı gözükse de yolculuklar bir, öz bir, bağlıyız. Fark yaratıyoruz, fark yaratıyorsun. Çok teşekkür ediyorum. Heyecanım çok. İyi ki varsın. Devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum. Çok değerlisin. <laughs>